Après vous, ladies first. Buyurun lütfen. Efendim.
Heh, mersi.
Beaucoup.
Efendim?
Merci, beaucoup. Yani merci teşekkür ederim. Beaucoup bir şey değil. Ben Sorbonne'da sinema tarihi master yaptığım için Fransızcam Antonio Banderas'ınki kadar akıcıdır.
Anladım, anladım.
Evet. Sen hiç Fransızca bilmiyordun değil mi Pınar'ım?
Hayır, bilmiyorum.
Güzel. <clears throat> O.
Ay.
Ulan. <laughs>
Fiko, bütün bu yemekleri sen mi hazırladın?
Evet Pınar'ım. Gerçeği bilmek ister misin Pınar'ım?
Evet.
Doğruyu söylemek gerekirse hepsini marketten aldım ama tabaklara ben koydum. Kendi ellerimle. Handmade. <laughs> Beğenmedim yoksa?
Hayır, çok beğendim tabii ki de. Şaşırdım sadece. Neden böyle bir şey yaptın ki?
<laughs> Açıklayayım. Hani seninle baş başa yemeğe çıktığımız gece vardı ya.
Evet.
Hani başkalarının ismini kullanarak masa araklamıştık.
Evet.
Sonra Sadullah babanın adamları gelmişlerdi. Onlar da bizi araklamışlardı.
Evet. O geceyi nasıl unutabilirim ki?
İşte burada da, burada da oradaki o
Evet.
ambiyansı aynısını burada da yansıtmak istedim ben.
Anladım. Peki neden böyle bir şey yaptın?
Şimdi sana o gece sormayı planladım.
Hı hı.
Ama elde olmayan teknik nedenlerden dolayı bir türlü denk getirip de soramadığım ve ne zaman sormaya kalksam sürekli başımıza bir olayların geldiği, maceranın hep bizi alıp başka yerlere sürüklediği hayatımın sorusunu sormak için.
Hmm. Neymiş peki bu hayatının sorusu?
Hemen şimdi mi sorayım yani?
Evet. Madem o geceden beri bekliyorsun, niye daha fazla bekleyesin ki, değil mi?
E, önce bir şeyler yeseydik yemekler soğumasın yani.
Yok yok. Önce sen sor sorunu, sonra yemeğimizi yeriz zaten, ha?
Israrcısın yani.
Evet.
Önce ben bir iki fondip şarap çakayım. Hı? Mahsur yoksa.
Tamam.
Müsaadenle. Öküz gözü. Fransız.
<laughs>
Aslında ben içki içmiyorum ama bu gece biraz rahatlamak lazım.
Ay.
O zaman soruyorum.
Evet, seni dinliyorum Fiko'cum.
Pınar'cığım.
Efendim Fiko'cum.
Ya bu mesafe çok uzak olmadı mı? Ben romantik olsun derken biraz böyle müsaadenle yanına geleyim. Pınar'ım.
Efendim.
Eller. Eller.
<laughs>
Pınar'ım.
Efendim.
Benimle.
Evet.
E, tüh. Ulan yine unuttum.
Neyi unuttun?
Çok özür dilerim. Pınar'ım bir dakika müsaade eder misin? Özür dilerim.
Tamam.
My precious. Efendimiz Lord of the Rings. Ulan ne oluyor durup dururken içime kolum kaçtı. Ne yapıyorum lan ben? Geldim. Bu da değil. Şimdi. Aha. Şöyle. Şöyle daha iyi. Pınar'ım.
Evet.
Benimle evlenir misin?
Hayır.
Hayır.
Ay dur dur dur, şaka yaptım. Gel buraya, şaka yaptım. Şaka yaptım sadece. Sadece şakaydı. Tabii ki evlenirim Fiko. Evet.
Evet. Vallahi mı?
Evet, kabul ediyorum.
<laughs> Allah Allah.
Aa!
<laughs>